Handan teyze nasılsın?
Cemre? Ay kızım vallahi Allah gönderdi seni bana. Kızım bir saattir derdimi anlatamıyorum o kıza.
Hayırdır, ne oldu?
Yavrum gazeteciler arayıp duruyor. Kuzey'in durumu ne olacak? İşte efendim Güney bu konuda ne düşünüyor? Sorup duruyorlar.
E sen bir şey demeseydin.
Söyler miyim hiç kızım? Ya işte Güney'i de o yüzden arıyorum. Hani Güney gazetecilere ne demiş? Hani bir öğreneyim de en azından ağız birliği olsun diye yavrum.
Handan teyze, Güney şu anda çok önemli bir toplantıda. Yani ne zaman biter belli olmaz. Ama bence bir şey demeyin siz.
E kızım bir şey demeden de olmaz ki.
Bilmiyorum, oğlum açıklama yapacak deyin, kapatın.
Öyle mi diyorsun?
Yani siz bilirsiniz tabii ama bence bir şey dememek en iyisi.
Doğru.
Kuzey nasıl? Toparlandı mı biraz?
Aynı işte kızım.
Ee, evde mi şu anda?
Yok. Seni aramadı mı?
Aramadı olsun.
Vallahi sabah ben de görmedim yavrum. Akşam dedim ya sana işte yorgun argın geldi. Erkenden yattı uyudu. Sabah da kahvaltıyı hazırladım girdim çağırayım diye. Yok gitmiş.
Ee, aramadınız mı siz sonra?
Aramaz olur muyum yavrum işte Kuzey telefonunu açıyor mu? Açmıyor.
Hmm.
Karakola da gitmemiş daha. Sami amcan aradı sordu. Orada da yokmuş.
Anladım. Handan teyze, toplantı bitti galiba. Biraz bekle istersen.
Tamam yavrum çok teşekkür ederim. Sağ ol Cemre.
Görüşürüz. Hatta bekliyor.
Güney Bey, anneniz hatta bekliyor.
Ee, odama bağlayın lütfen. Geleceğim ben.
Kuzey.
Benimle bir daha hiç mi konuşmayacaksın?
Nasıl bildin burada olduğumu?
Konuşacak kimsen kalmadı artık. Onunla dertleşmeye geleceğini biliyordum. Kuzey. Kuzey. Söylediklerine pişmansın biliyorum. Ama seni suçlamıyorum, tamam. Ben söylediğin her şeyi unutmaya hazırım. Bana söylediğin her şeyi. Ben hayatım boyunca senden uzakta durmaya razıyım. Aşkımdan ölsem de katlanırım seni görmemeye. Yemin ederim dayanırım. Ama seni kaybetmeye dayanamam Kuzey.
Yapamam yani. Beni en iyi tanıyan sensin. Beni, beni sen en iyi anlayan sensin.
Ben gideyim Demet. Gelmezsem daha iyi. Emin misin?
Bu dünyadaki en güzel adamı kaybettim. Can sırdaşım gitti.
Sonunda geldin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.